Bu sene yapılan e, çalışmalarda biber e, ekicilerine, bostanlara, karpuzlara, e, seralara önce katı, arkasından sıvı gübre olarak verdiğimiz bu takviyeden halk memnun, bire on kazandı. Teşekkürlerini sundular. Zaten geçen yıl üretimimizden iki ton malımızda elimizde herhangi bir şey kalmadı. Onu da yeni üretim olarak yapıverdik arkadaşımıza. Malı ürünümüzün rengi bu şekilde. İçinden çıkan rengi bu şekilde. Numune olarak çıkarıverdik. Bidonlarımız da bu. Etiketleri yeni yapışılacak. Ee, dün hazırlandı. Sabah da tamamladık. Soğutma işlemi tamamlandı. Dünden alkalizasyonunu yaptık. Vitamin, vitamin ve minerallerinin eklenmesi ve alkali sistemi hazırlandıktan sonraki bölümde soğutma sistemine beklettik. Bugün de bidonlarımızı aldık. İnşallah yarın veya yarından sonra da müşterilerimizle buluşacak. Gördüğünüz gibi saklımız gizlimiz yok. Her şeyimiz neyse bu. Etiketi yapıştırdık mı müşteri de oradan gidecek. Bizde kalın, bizde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.